Kira sözleşmesini imzalamadan önce bu söylediklerimi mutlaka duymalısın. Kira sözleşmesi sadece imza atılan sıradan bir kağıt parçası değil. Hem kiracının hem de mülk sahibinin haklarını koruyan çok önemli bir belge. Ufak bir detay ileride büyük sorun yaratabilir. İşte dikkat etmen gerekenler. Sözleşmede hem mülk sahibinin hem de kiracının adı, soyadı ve TC kimlik numarası mutlaka yazmalı. Ve en önemlisi imzalar tam olmalı. Eksik imza sözleşmeyi geçersiz hale getirebilir. Sözleşme belirli süreli mi, belirsiz mi açıkça yazmalı. Tarih yazılmazsa otomatik olarak süresiz sayılır. Aylık ne kadar ödenecek, hangi gün ve hangi yolla ödenecek ve bedel net mi, brüt mü, bunların açıkça belirtilmesi çok önemli. Her yıl ne kadar zam yapılacağı belirtilmeli. TÜFE oranı mı esas alınacak yoksa serbest bir artış mı olacak? Bu madde yazılmazsa ileride ciddi anlaşmazlıklar çıkabilir. Sözleşme bitince otomatik olarak yenilenecek mi? Kiracı erken çıkmak isterse ne kadar önceden haber vermeli? Tazminat olacak mı? Mülk içinde klima, mobilya, beyaz eşya varsa hepsi tek tek yazmalı. Eksik yazılan bir liste teslim sırasında sorun yaratabilir. Site aidatı, bakım masrafları, emlak vergisi gibi ödemeleri kim karşılayacak? Bu da net bir şekilde belirtilmeli. Bir emlak danışmanıyla hazırlanan sözleşmelerde hem içerik daha profesyonel olur hem de taraflar arasındaki denge daha sağlıklı kurulur. Eğer bu süreci doğru yürütmek istersen bir emlak danışmanından destek almayı düşünebilirsin.